Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'tayım ve bugün köy binası 9 hesabımızda 4. seviye Pekka'yı deneyeceğiz. Arkadaşlar Pekka'mız seviye 4 oldu. 8 tane Pekka bastım, 10 tane duvar kırıcı yaptım. Klan kalesinden umarım bir asker çıkmaz. Rakipte asker çıkarsa işimiz çok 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 zor olacak. Ama çıkmazsa bayağı bir darma duman yaparız diye düşünüyorum. Diğer orduya baktığımızda burada 9 tane arkadaşlar büyücümüz var. Ama bu büyücümüz biliyorsunuz ki etkinlikle beraber geldi. Parti büyücüsü. Yani bunu da kullanmış olacağız. Şimdi isterseniz hemen ilk savaşa geçmeden önce robota bir bakalım. Robota ne geliştirebiliriz diye. Parti büyücüsü arkadaşlar etkinlikte geldiğine göre biz bir parti büyücüsünü geliştirebiliriz. Yani büyücümüz artık bir 6'ya doğru gitsin. Bu da bina 7 9'a göre fullenmiş olacak. Ondan sonra arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Altında beraber ben ilk olarak buradaki Tesla'yı son seviyeye, hani bir tane Tesla'm son seviye olsun istiyorum. Ondan sonra bir tane artık havana başlayalım. Havanımız ikincisi son seviyeye gidiyor. Bu bir, bu iki. Aynen, ikincisi son seviyeye gidiyor. Ondan sonra arkadaşlar bugün büyücü kulesini basacağım. Bir tane inşaatçıma da okçu kraliçeye bir üst seviye göndermeyi düşünüyorum. Hemen isterseniz gelin savaşa geçelim. Bakalım Pekka ne yapabilecek? Sağlam bir köy var mı? Bu arada niye 2 gün yok 3 gündür video gelmedi arkadaşlar? Onu açıklamam gerekiyor. Arkadaşlar zaten şu anda fark ediyorsunuzdur, bir yorgunluk var üstümde. Hani çok da fazla böyle gülmeye çalışsam bile beceremiyor gibiyim. Arkadaşlar köydeydim. 3 gündür bayağı bir yorgundum. O yüzden hiçbir şekilde video atmadım bu kanala. Ama bundan sonra her gün aynı şekilde devam edeceğiz. Ve bir düşüncem var. Acaba saat kaçta atsam diye. Her gün aynı saatte atmayı düşünüyorum. Hatta bazı günlerde ikinci bir video bile atmak istiyorum buraya. Bakalım, düşüncelerim var. Sizler de lütfen önerilerde bulunun. Saat kaçta gelsin videolar. Yani her gün şu saatte gelsin diyebilirsiniz. Ona göre de bildirimde koşarsınız. Yani bildirimde bakalım ilk kimler geliyor diye bakarız arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Çünkü bildirim arkadaşlar geldiğinde şöyle bir olay oluyor. Ben genelde ilk 5 dakika 10 dakika tüm yorumlara kapatmaya çalışıyorum. Bu yüzden benim için de daha rahat oluyor. Geç atılan yorumları genelde göremiyorum. Çünkü bakamadığım zamanlar oluyor. Ama böyle her videoyu attığımda ilk 5-10 dakika genelde bakmaya çalışıyorum yorumlara. Bunu bu şekilde söyleyeyim sizlere. Hadi bakalım, öfkeler atıldı. Kolay oldu bu. Bu cidden çok kolay oldu. Bir tane daha öfke attım buraya. Klan Kale'dekini kullanmıyorum bile. Pekka'lar yok etti abi. Barbar Kralı aktif ettim yukarıda. Yakınlaştıralım. Yakınlaştırdım. Barbar Kralı Kraliçe buradan gidiyor. Okçu Kulesi Pekka'yı vuruyor ama Pekka'nın canı hiç azalmıyor bile. Buradaki Pekka'lardan 4 tane yaşıyor. Burada 3 tane yaşıyor. 7 tane Pekka yaşıyor. Bir tanesi burada 8 tane Pekka'nın 8'i de yaşıyor. Bence arkadaşlar bu 8 tane Pekka'nın yaşaması için, yani yaşadığından dolayı bak ölüyor. Kendisini feda etti.
Güzel bir savaşçıydı ve yok oldu. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen devamının da gelmesi için like atmayı unutmayın. Bugünkü hedefimiz de 1000 beğeni olsun. Her izleyen like atarsa arkadaşlar kesinlikle geçeriz 1000 beğeniyi. Ama bakalım kaç olacak, desteklerinizi bekliyorum. Hedefimiz 1000 beğeniyi geçmek olsun. Ve %100 geldi. Eve dön diyorum. 580.000 altın. Şimdi baktığımızda 2 iyileştirme, 2 öfkemiz var. Ben tekrardan askerimi bastım. Video dışındayken de böyle savaşabilirim. Hemen isterseniz tekrardan çok hızlı bir şekilde büyücü kulemizi bir üst seviyeye gönderip savaşa geçelim arkadaşlar. Savaşa geçtim. Abi 600 bin iksir dedi. 400 bin de altın diyor. 1000 de kara iksir. Bence çok güzel bir sayı bu. Çok fazla aceleye gerek yok. Burayı direkt alalım bence. Hani abartmaya gerek yok. Bu bence gayet güzel bir sayı. Şöyle birer tane Pekka'mı bıraktım. Sonra ortaya doğru yığın bir şekilde atıyorum. Büyücüğümü de şöyle dağıttım. İlk duvarımızı kırdık. Ondan sonra çıktık yola abi. Yine klan kalemi kullanmaya gerek yok gibi düşünüyorum. Bir tane öfkemi buraya attıktan sonra içerideki bayağı bir öfkelenecek ve şu anda hepsi içe doğru gidiyor. Klan kalesinde asker yokmuş. Bombacı geldi, duvarı kıramadı. Öfkeli olsaydı kırılırdı. Öfkesi gittiği için kıramadı. Öfkenin içinden çıktı çünkü. Bir tane daha iyileştirme attım, hızlı bir şekilde yıksınlar etrafı. Zaten aldık abi. 3 yıldız aldık. Köy binası 8. Yani bir zahmet alalım. Barbarkara birazcık da iyileştirme atmaya çalıştım çünkü ölmesini istemiyorum. Hızlı adamımız olsa bile bir dahaki savaşa daha da hızlı bir şekilde hazır olsun istiyorum. Pekka'mız vurmaya devam ediyor. Güzel. Bence gayet iyi oldu. Kraliçemiz devam ediyor. Bastım yeteneğini. Çok fazla sayıda Pekka'mız arttı. Yani bu köyden bir tane daha üçlerdik resmen. Gerçekten çok iyi oldu. 654 binde iksir geldi. Bu sefer arkadaşlar Pekka'yı beklerse çok fazla zaman alacak gibi. Ben şöyle birazcık Pekka'mızı sildim. Buraya 10 tane dev koydum. Başka ne atabilirim? Doğa kılıcım 10 tane olmuş. Buraya arkadaşlar 10 tane büyücü attım. Ve farklılık olsun diye 7 tane binici aldım. Evet, olayım bu şekilde olacak. 3 tane öfke birazcık fazla abi. O yüzden bir tane iyileştirmeyi buraya koydum. Buna geldim, buradan sildim. Ve şimdi isterseniz bir tane yan köyle savaş yapalım. Ondan sonra gelip gerekeni ayarlayacağız. Klan kalemdeki ganimeti de harcamadım bu arada. Şu da kalksın. Burada 6 yazıyor. Birçoğunuz diyeceksiniz ki niye almıyorsun? Hepsinin bozdu falan diyeceksiniz. Güç iksirini alamadım. Altınımızı aldım. İksirimizi aldım. Kara iksiri aldım. Güzel. Yukarıyı açmayı şu an düşünmüyorum. 18 gün kaldı. Çok az kaldı ama bilmiyorum. A derseniz de alırım arkadaşlar. Buradaki parti kralı kostümü de bizim olmuş olur. Ve hemen savaşa geçmeyeceğim. Dur. İyi ki güzel bir köy çıkmadı. Az asker varken genelde hep var ya iyi köyler çıkıyor. Yani çok güzel ganimetli köyler çıkıyor. Az asker varken <laughs> oranın gelmesi beni mutlu etti birazcık. Hemen geçtim savaş şimdi.
Burayı alırız. Ezicisi yok arkadaşlar. Bu yüzden full barbar varmış. Full okçu yapsak bile alırım ben burayı ya. Bir tane barbar mı olsun? 1 2. Yapma be. 1 2 3. Abi yeter. Hep bomba attım abi buraya. Hep tuzak var. Attım tüm barbarımı. Arkadan şu çift topu alacağım. Ondan sonra şu okçu kulesini alacağım buradan da. Ve burası üçlenmiş olacaktır diye düşünüyorum derken çok fazla sayıda hasar yemişiz. Top gidiyor. 2 tane savunma kalacak o toptan sonra. Ve top gitmedi. Eyvah eyvah. Arkadaşlar ikileyemedik bile. Hani 3 tane savunma kaldı. Çift top da varmış oldu bir tane daha. Bakalım okçu kulesi yıkılacak. Şu top yıkılsaydı güzel olacaktı. Top yıkılmadığı için birazcık sıkıntı yaşadık. O top yıkılıyor mu? Yıkılın, yıkın topu. Topa vurmadılar ya. Tek yıldız aldık. 56 oldu. Değişik bir taktikti. Olmadı. Olmadı buraya. Rakip ne yaptın? O kazandık. Tamam güzel. Güzel abi. Kaybetsen. Tekrar savaş çıkıyorum. Tekrar çıktım. Altımız bu arada fullenmiş. Ona harcayacağım. Burada değişik ve güzel bir düzen var. Ben dal kavukla saldırmayı tercih ediyorum. 8. seviye dal kavuklarımla beraber buraya saldıracağım. İlk olarak şu balonu yıkmamız lazım diye düşündüğümden dolayı arkadaşlar balonu doğru atacağım. Bir tane attım bunu buraya. Balon oraya vursun. Vurmuyor. Çok fazla biriktirmek istemiyorum. Çünkü balon bir vurmaya çoklu hasar verdiğinden dolayı yok edebilir. Balonu yıktık mı abi? Yıkıyoruz, az kaldı. Balon yıkılsın, bir hava fişek kalacak. Çünkü okçu kulesi hemen ölür. Aynen. Okçu kulesi de orada yıkılacak. Yıkılıyor mu? Yıkılamıyor. Abi ben alamayacak mıyım iki yıldız ya? Yeter ama alalım. Geldi geldi. İki yıldız geldi. Güzel oldu bu. Okçu kulesi de yıkılacak. Bir hava fişek kaldı. O da ne yazık ki bizim hepimizi yıkabilir. Çünkü Dark Oak'ların en büyük düşmanı hava fişekler. Yani en büyük düşmanlardan biri hava fişekler arkadaşlar. Bence ilki o balon çoklu vuruyor çünkü hepsi yok olabiliyor. %61 2 aldık diye arkadaşlar kazanmış olduk. Burada inşaatçı binasını geliştirebilirsin diyor. Çift top diyor. O diyor, bu diyor, şu diyor, duvar diyor, mayın diyor. Bence arkadaşlar çift top yapacağım ya. Hava bombası. Havadan saldıramasınlar ya. Ya da çift top yapayım. Çift top daha da güzel görünüyor. Çift top yaptım. Ondan sonra arkadaşlar geldim laboratuvara. Laboratuvarda araştırmaya girdim. Buradan galiba barbar yapacağım. Bilmiyorum. Hiçbir nefesim yok aslında. Barbar yaptım. Ondan sonra geldim. Bunu hızlandırdım. Bu da hızlı bir şekilde bitecektir. Hemen ana köye geçelim ve güzel bir sonuç elde etmeye çalışalım. Buradaki bir tane daha görev bitmiş. Geldik şimdi. Askerlerimiz ne durumda? Hepsi çıkmamış. Bastım elması çıkarttım arkadaşlar ve şimdi savaş doğru çıkıyoruz. Umarım güzel bir ganimet gelir. 170 bin diyor. 80 bin diyor. Geçtik. 350 binden daha da fazla olsun. Birazcık aç boğazlık yaptım. 400 binden fazla olana dağılacağım arkadaşlar. Bakalım gelebilecek mi o kadar fazla ganimet? Büyük ihtimal gelemeyecek. Hadi ya. Hadi gelsin. Gelsin. Yolla. Yolla bana. 500 bin iksir. 500 bin iksire saldırabilir.
3000 de kare eksi diyor. Ben buraya saldırdım. 3000 kare eksi var diye arkadaşlar dalıyorum şu anda. 3000 kare eksi güzel bir sayı. Attım hepsini böyle. Attım 1 2 3 Pekka'mı. Attım 1 2 büyücü. 1 2 büyücü. Ondan sonra ortaya doğru hepsini gönderiyorum. Ve duvarı kıracağım. Bir dakika, bu büyücüler niye şey değil? Sadece acaba müzik olarak mı gelmiş acaba? Niye görünmedi o da bir şey? Attım biniciğimi de önden Pekka'ya girerken biniciğe de arkasından güzel bir şekilde giriş yapacaktır diye düşünüyorum. Ve buradaki elektromu da kullandım. İlk öfkemi yapıştırdım. Hem binici hem büyücü hem kral hem Pekka hepsi öfkelendi. Elektroyu keşke birazcık daha dışarıya atsaymışız. Bir tane daha öfke buraya attıktan sonra iyileşmemi biniciye doğru gönderdim. Şu öfkem çok değişik oldu. Ama büyücü kulesi yıkılacak. İyileştiğimi neyse biniciye çok korumaya gerek yokmuş. Attım buraya öfkemi. Burada da Pekka öfkelenmiş oluyor. Ve buradan büyük ihtimal geliyor abi. 300 gelecek. Okçu kulesini dondurdum çünkü en fazla o vuracak. Elektroma vurmasını istiyorum. Şuradaki okçuya bakın ve yok oldu. <laughs> Mükemmel ya. Şu Elektro Ejder bu yüzden çok güzel. Barbar Kralı aktif ettim. Elektro Ejder buradan okçu kulesini indirdi. Bir tane daha vurursa vuramaz. Buna gitti. Buna vursaydı hepsi yıkılacaktı burada. Yıkılmadılar. Bu bak, bunun sayesinde aldık. İki tane topu yıkıyor çünkü burada. İki tane topu yıkmak güzel bir şey. Hadi yık. Aynen. İki tane topu yıktı. Pekka'mız kaldı 3 tane. Bence 3 yedik ya. O 3 tane Pekka burayı rahat bırakmaz. Direktman yok etmeye çalışırlar. Yani yok ederler. Kraliçemiz Elektro'yu alacak. Aldı. Elektro vuruyor mi? Vurdu. Abi tek attı. Elektro tek attı. Elektro tek attı. Mükemmel oldu bu. Direkt çat ettirdi öldü. Yani 3 yedik. Elektro Ejder zaten havadan gittiği için bakan kimse yok. Son anda 0 canda kraliçeye tek attı Elektro. Elektro tek attı. Mükemmeldi. Pekka'mız ölüyor. Bir tane Pekka'mız kaldı ama buradaki Elektro Ejder geldi, yaklaştı. Sinsi bir şekilde arkadan yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor ve yapıştıracak şimdi. Evet. Hayır. Bir tane hava bombasına gitti, gördünüz mü? İşte olay bu. Tek attı, kraliçe hava bombasını öldü. Bence güzel bir savaş oldu. Hoşuma gitti benim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Bugün ne yapalım? Duvarımızın içerideki yeri kesinlikle ve kesinlikle 9 yapalım. İçerideki yer 9 olduktan sonra bir tık daha dışarı doğru yavaş yavaş gideceğiz. Bu şekilde duvarımızı da artık 9'a doğru götürmeye devam ediyoruz. Bence güzel oluyor. Bir tane daha duvarı bastım. Geldim buraya. Bir tane daha duvar bastım. X'i de bu şekilde harcamaya çalıştık. X'i de bence başka bir şey daha yapılabilir. O yüzden çok harcamak istemiyorum. Bir sonraki bölümde arkadaşlar beraber bakarız ne yapabiliriz diye kraliçemizi hemen 11. seviyeye gönderdim. Bence mükemmel oldu. Evet, bugünkü videom arkadaşlar bu şekildeydi. Lütfen hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Burada büyülerde birazcık sıkıntımız var gibi. İki tane tamam. Bunu ben bir çıkartayım buradan. Birlik heyete geldik. Tekrar ettim. Bir tane dolma bastım. Bunu buraya attım ve burası bu şekilde olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videom bu şekilde, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone ol butonuna basıp da bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.